Ya bir yaşıma daha girdim. Meğer üvey babası öz babasıymış, öyle mi?
Ya hem de en büyük düşmanı.
Film gibi vallahi.
Ben de baktım öyle içeriden. Bu adam yana yakıla ne söylüyor Menekşe'ye diye. Derdi varmış meğer. Hay Allah ya.
Anası nasıl saklamış onca sene?
Saklamış işte.
Bak ellerim hep tertemiz oldu.
Aferin sana.
Limonata içeyim mi yine?
Gel, gel vereyim.
Ya ben şeyi anlamadım. Annesi evlenmeden önce mi doğurmuş Halil'i? Yoksa evliyken mi Mithat'la olanlar olmuş?
Evlenmeden önce. Yani evliyken aldatmamış kocasını anne.
Halil'i aldatmış ama Mithat'ı da.
Yazık ikisine de, değil mi? Yani ne olursa olsun. Mithat için de kolay şey mi?
Ah oğlum ah. Kahroldu tabii.
Düşüncesi bile mahvetti onu. Kesinleştiğini bilmiyor daha.
Haberi yok mu?
Test sonucuna bakmadan yırtıp atmış.
Cesaret edememiş demek. E duyacak ama.
Kendi öğrenene kadar ben bir şey söylemeyeceğim. Siz de bir şey söylemeyin, olur mu?
Söylemeyiz kuzum.
Yanında da açmayın konuyu, çok rahatsız oluyor.
Ay ya bu da çocukmuşuz gibi tembih ediyor. Açar mıyız kızım?
Babama da söylemeyin sakın.
Aman ha. Laf vermeyelim ağzına. Zaten vıdı vıdı edip duruyor, söyler durur.
Yani bize söylense neyse, Halil'in yanında da abuk bir laf eder, Allah korusun.
Hiç merak etme yavrum. Halil'i üzer miyiz hiç?
Eve gitmiyor muyuz?
Uykun mu geldi?
Hı hı.
Yoruldu tabii.
Hadi götüreyim ben sizi.
Hadi beraber kalkalım.
İyi hadi.
Yarının işi hazır nasıl olsa, siparişleri de gönderdik.
Ya.
Tamam, hadi o zaman.
Dur, dur.
Şebnem.
Kız üstünü giymeden nereye? Koş.
Gel bakayım.
Ben mutfağı kontrol edeyim.
İyi bak kızım, açık ocak mocak kalmasın.
Tamam nine.
Müdür anlayışlı adam. Sağ olsun. Bekletti mekletti ama yine de görüşmeye izin verdi.
Bu saatten sonra ne görüşeceksek?
Gelirken Şebnem'i gördüm. Çocuğum beni tanımadı.
Sen onu nasıl tanıdın? Yanındakilerden mi? Bir şey söyledin mi çocuğa? Babanın falan dedin mi?
Sevmek istedim. O adamın bacağına sarıldı, sevdirmedi kendini. Müdür yarın duruşmaya çıkacağını söyledi.
Evet.
Hadi bakalım. İnşallah kurtulursun buradan.
İnşallah.
Emine. Yarın ya da ne zaman olursa serbest kalırsan ben artık Şebnem'den ayrı kalmak istemiyorum.
Hiç hayale kapılma Sami. Çocuğumu sana vermem.
O benim de çocuğum.
Şimdi mi aklın başına geldi? Bırakıp gittin bizi. Süründük senin yüzünden. Ne hallere düştük.
2 gün haber alamadın diye çekip gittin. Aramadığım yer kalmadı. Sen niye aramadın beni? Sen niye hiç sormadın? Anında döndün arkanı. Anında.
Bunları konuşmanın kime ne faydası var şimdi?
Bütün suçu benim üstüme yıkma. Hapse girmem senin işine geldi.
Ne diyorsun sen ya?
Başıboş kaldın. İstediğin gibi gezdin tozdun. Oldun ortalarda.
Defol git.
Çocuğumu da perişan ettin. Başın derde girince suçlu Sami değil mi?
Git. Bir daha gelme buraya. Sakın. Gözüm görmesin seni.
Kimseye kabahat bulma. Ektiğini biçiyorsun.
Tamam gidelim.
Çek bakalım cezanı. Ama çocuğuma çektiremeyeceksin artık.